Mardin'in Nusaybin ilçesinde yolu kapatıp mobese kameralarını kıran P K K'nın gençlik yapılanması polise ses bombası, molotof ve havai fişek attı. Şarapnel parçalarının isabet ettiği bir başkomiser, bir polis olmak üzere iki güvenlik görevlisi yaralandı. Toma ateş aldı ve yandı. Olay hastane yakınlarında meydana geldiği için binanın bahçesinde bulunan hamile kadın ve çocuklar da gazdan etkilendi. Ama suçluların yakalandığına dair herhangi bir bilgi haberlerde yer almadı.
Ya ben bu konuyu anlayamadım.
Evet.
Bu it kopuğu dağıtmak on beş dakikayı almaz. Yani hepsi de yakalanır istense. Bilmiyorum yani, bir bildikleri var herhalde. Ama hiç boşa şımarmasınlar. Yani topunu birden kırk sekiz saatte toplarız. Hiç itlik yapmasınlar. Silah milah hiçbir şey bırakmayız. Hepsini alırız. Çakallık yapmasınlar. Çaylak, akılsız kafalarıyla kendilerince bir şey yapacaklarını zannediyorlar. Öyle bir şey olmaz. Yani alana yayılıyoruz falan, öyle bir konu da olmaz. Kene toplar gibi hepsini toplarız. Cımbızla. <laughs> İnşallah. Var ya Kırım Kongo kanamalı. Onlara ben onlar kene yani. <laughs> Nereye saklansalar toplarız. Çakallık yapmalarına gerek yok. Bu nedir ya, bir devlet görevlisiyle görüşebilsek de bu nedir hikmet biz?
Evet.
Bir anlasak bu iş.
Pek anlaşılmıyor doğru.
Öyle mi?
Pek anlaşılacak gibi değil şu an.
Yani bunları şımartmanın hikmetini ben anlayabilmiş değilim. Ne gerek var yani?